Efendim merhabalar, bir pazar klasiği, bir Beyaz TV klasiği. Geçmişe Yürüyen Adam programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadim ve eski İstanbul'un biraz dışına, karşı yakasına geçelim. Karşı yaka Latince, İtalyanca ve oradan da Yunanca'ya geçmiş bir kelimedir ve karşılığı Pera'dır. Buranın da adı Grande Rue de Pera, yani uzun Pera Caddesi. Karşı yaka, İstanbul'a ait olmayan, biraz taşra, biraz banliyö, İstanbul'un dışında Konstantinopol olmayan ama Konstantinopol'e bağlı demek olan Pera'nın da dışındayız. Bir mezarlıklar bölgesi. Yahudi mezarlığı Elmadağ'a doğru, Hristiyan mezarlığı şu an bulunduğumuz meydan, Müslüman mezarlığı Gümüşsuyu'ndan Beşiktaş'a doğru inen yokuşun tamamı, mezarlıkların bulunduğu yer Taksim Meydanı. Bugün Geçmişe Yürüyen Adam ailesi olarak sizler evlerinizde, bizlerse hadisenin ve tarihin yaşandığı mekanda, dışarıda. Hava biraz soğuk, hava biraz sert olsun. Tarih var ya işin içinde. Sizler evlerinizde oturun, bizler gezelim ve tarihte yürüyelim. Geçmişe yürümek sanırım böyle olsa gerek. Bugün ne konuşacağız? Bugün Dingo'nun ahırını konuşacağız. Nerede Dingo'nun ahırı? Ama elimle gösterdiğim yerde cami var. Taksim Camii var. Cumhurbaşkanımızın açılışını yapmış olduğu camiyi göstererek Dingo'nun ahırı dedim. Cami Dingo'nun ahırının olduğu yere yapıldı. Tam olarak orada Dingo'nun ahırını konuşacağız. Atatürk Kültür Merkezi var karşımda, arkanızda, onu konuşacağız. Bana göre solda ama size göre sağda Taksim Topçu Kışlası var. Taksim Stadyumu var. Bugünkü Gezi Parkı var. Aya Triada Kilisesi, 1928 yılında yapılan Atatürk heykeli ve İstiklal Caddesi. Bu hafta Ve ilerleyen haftalarda seri olarak size Taksim programlarını sunacağız ve burada tarihte yürüyeceğiz. Sizler hazırsanız ekip olarak bizler de hazırız. Haydi o halde arkanıza yaslanın. Geçmişe yürüyen adamla Beyaz TV ekranları farkıyla geçmişe yürüyelim. Haydi bismillah. 1930'lara gidelim hep birlikte. Şu an benim arkamda Atatürk Kültür Merkezi bulunmakta. Bir simülasyon yapın ve Atatürk Kültür Merkezi'ni, AKM binasını ortadan kaldırın. İki tane binanın ortasında kocaman bir boşluk var. Zaten 1930'lar diye bize gösterilen, yani günümüzden yaklaşık olarak 90 sene önce aynı açıdan kameraman Halil abinin çekmiş olduğu açıdan çekilen fotoğrafta Atatürk Kültür Merkezi yok. Atatürk Kültür Merkezi çok sonraki dönemlerde yapılan bir eserdir. 1930'lu yıllarda burada Hügnen Evi adı verilen bir ev var. Hügnen bir Alman demiryolu müdürüdür. Efendim, hikayesi uzundur. 1890'lı yıllarda İstanbul'a gelir ve Osmanlı Haydarpaşa'sının, Osmanlı Sirkeci Tren Garı'nın, Osmanlı Aydın-Muğla arasında ve Aydın-İzmir arasında yapılması planlanan demir yolunun, yani Abdülaziz Han döneminde yapılan Aydın-İzmir arasındaki demir yolunun müdürlüğü planlanmıştır. Ardından İstanbul'a çekildi. 1890'lardan sonra artık hikayesi Halkalı Sirkeci arasındaki büyük tren yolunun müdürlüğünü, önce katipliğini, ardından daire başkanlığını, şube müdürlüğünü yukarıya doğru sürekli çıkan bir artışı bulunmaktadır. 1905-6'lı yıllarda Haydarpaşa tren istasyonu ilk önce Gebze'ye kadar olan, ardından da Anadolu'ya doğru uzanan Hicaz Şam Demiryolu'nun da aslında gitmiş olduğu yol üzerinde bir iç hat düzenlenmesi yapıldı ve Hügnen, yani Alman tren uzmanı, tren yollarının mühendisi Hügnen bu yolun üzerinde müdür oldu. İki tane evi vardı. Biri Bostancı'da yazlık evi, biri Taksim Meydanı'nda kışlık evi. Günümüzden 90 sene önce diye gösterilen Hügnen evi şu an Atatürk Kültür Merkezi'nin olduğu yerdedir. Hatta şöyle yaparsam tam olarak bayrağımızın sol tarafı, yani şu taraf Tabi size göre sağdan bahsediyorum. Huguen'in evinin olduğu yerdir. 1923'ten sonra yerini Behiç Bey adı verilen Ankara tarafından görevlendirilen tren yolları müdürüne verirken çok zorlandı. Vermek istemedi. Bir sürü hile hurda yapmaya çalıştı. Ama Ankara'nın, Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Cumhurbaşkanlığı'nın emri, kararı kat'iydi ve Huguen uymak zorunda kaldı. Millileşmeye başladı tren yolları Lozan Konferansı'ndan sonra. 1950'li yıllara kadar Huguen evi sizin şu an görmüş olduğunuz yerde kaldı. Ardından hiç gerek yokken Atatürk Kültür Merkezi yapılırken arkasında Atatürk Kültür Merkezi, önünde Huguen evi varken AKM'nin manzarasını bozuyor diye bu güzel gördüğünüz Huguen evi yıkıldı. Sonra yerine bir şey yapılmadı. Şu an önünden arabalar geçiyor. Huguen evi, yani Huguen'in evi AKM'nin olduğu yerde değildi. Huguen'in evi şu an beyaz arabanın geçtiği yerde, taksinin, siyah minibüsün geçtiği yerdedir aslında. Ama manzarasını kapatıyor, AKM'yi kapatıyor diye Huguen evi yıkıldı. Huguen evini gösteren fotoğraf 90 sene öncesine ait. 90-95, çünkü 30'lar diyor. 90-95 sene öncesine ait bir fotoğraf. 2024'te görüntü bu. 90 sene önceki görüntü bu. 90 küsur sene ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf şu an karşınızda.